Arkadaşlar şöyle mumumuzu göstermek istiyorum ben. Şimdi arkadaşlar sihirli boyama yapıyoruz ama bunu söylemeyeceğim. Şimdi arkadaşlar resmimiz bitti. Şimdi boyamaya geçiyoruz. Siz de arkadaşlar istediğiniz renkte yapabilirsiniz. Arkadaşlar şimdi bu mavi boyayı buraya batıracağım. Bakalım ne yazacağım. Sihirli boyamayla evde etkinliğimiz devam ediyor. Arkadaşlar gördüğünüz gibi yine evde kal çıktı. Evet arkadaşlar evde etkinliğimiz devam ediyor.
Evde kalın Türkiye.
Evde kal Türkiye.